Yeter lan. Bak 3'dür. Tamam mı? Bak 3 keredir. Beni duyuyorsanız. 3 keredir Brawl Stars videosu çekmeye çalışıyorum. Kayıt kendisi kapatıyor bak. Kendi kendini kapatıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapmamama rağmen kendi kendini kapatıyor. Niyeyse amına koyayım. Neyse, bugün Project Drift 2.0 oynayacağız. Eğer bir daha kapatırsa gelir onun feriştahını Ya of. What the fuck? Neyse. Bu oyunda iyiyim de. Bari. Bir zahmet. Of.
Hasta bebeği istemiyorlar. Kararını şimdi vermen lazım. Ya sağlıklı bebeğin gidecek
Yeah. Bak bu da 2 saattir yüklenmiyor.
Time to move to the boombox groove.
I'm on another level.
Time to go to work.
Geldim. Uzun sürdü ya. Harbi uzun sürdü bu arada.
Bebeği getiririm anneye. Bahtı açık olsun.
Umarım pek fazla duymuyorsunuz.
Of. Vallahi şey. Boş verin ya. Laf ediyorum oldu. Ne? Yo. Montra'da bitsin. Ne? Bitsin. Bitsin. Ne diyorsun oğlum ama?
Oğlum. Kazanın içinde şeker.
Ya of ya. Kayıt almamışım. Bir yarış etkinliği vardı var ya. Adam beni şöyle sıkıştırdı ya. Bak şöyle gel, adam bu olduğunu düşünün. Ben ise buradayım. Şöyle bir çakıldım bak. Bir çakıldım üstünden bir uçtum. Ya keşke kayıt alabilseydim. Of bayağı iyiydi ya. As. Oo! Bir dakika bir dakika, ben seni bırakmam, ben seni bırak. Az önce yanımdan Bugatti geçti. Aga ben o Bugatti'ye bakarım. Uf sen nesin be? Baksana arabaya oğlum. Vallahi beğendim. Hepsi arkamda biliyorsunuz mu? Arabalara gel. Ben onlara yetişirim. Ya da yetişemem. Oha ama ya. Oğlum adamda Bugatti var, Bugatti. Bugatti'yi nasıl aldın oğlum? Bir dakika çık bir dakika. 2 dakika bir çık. 2 dakika bir çık. Ananı avradını. Ananı avradını.
Parayla yememiş oğlum.
Bugatti nasıl aldı lan bu? Lan bu Bugatti'yi nasıl aldı?
Sınıf 10'da mıydı? Siktir git. Oho! Bay Hurot, Bay C Hurot. Oha, bu ne oğlum? Oo. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne?
Simit yiyor musun?
Bu
Yersin burada bak. Ha.
Kaç tane kaldı? A, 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 A. Bir gol. Kaplama. Arabayı nasıl kapladılar lan acaba? Merak ettim. Şimdi boya mı? Etiket. Ananı sikeyim. Oo. Bak şuraya yapıştırsam. Güzel durmadı mı lan? Biraz yukarı kaldıraydım. İyi. İyi. İyi iyi. Bayağı iyi bu arada. Oho! Tamam, bu iyi. Bu iyi. Tamam. Bar. Başka etiket. Da. Ne? What the f is going on? Ne? La drift drift. Bak şöyle biraz küçült. Aa bak böyle iyi. At. Ne? Ne? What the f? Aa, aa, aa. Anana, da, na, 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 na.
Nasıl istersen. Ben seni bırakırım. Aklın sende kalmasın.
Nasıl yapacağız lan bunu? Taktik verin. Neyim neyse. Ya oğlum bayağı dakika buraya gitti ya. Ah! Şimdi. Şimdi. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Satsam onu alırım. Onu al. Bir dakika. 300 eder. 300 eder. 300'e ne alabilirim? 300'e bura o şu o son hız 68. Bu kaç? 70. 58 58 55. 58 58 55. 58 58 55. 58 58. Ben buna mı bastıydım lan? Emin miyiz? Mr. Bean'in min araba. Oha! Hızlanma 90 ne? Ananı. O. Bir de ne? Oho. Anasının. Oh. Ben burada ne gördüm? Şey değil mi lan bu? Amına koyayım aklıma niye koma gene geliyor? Bir ismi neydi ya? Camaro. Camaro değil miydi lan o? Vallahi bayağı iyi. Vallahi bayağı iyi. Şimdi başlat. Çevrim içi. Nay. 2 dakika geç. Açtım oğlum ya.
Mandalina yemek isterim. Hemen. Ya o map'i verme. Az önce mandalina da köpekçi. Köpek dedim de baloncuk amına. What the f is ten. Oğlum tendimi kullanınca ne oluyor ki amına koyayım? Bir dakika lan. Böyle mi hızlanıyordu? Oğlum bu böyle mi hızlanıyordu ya? Bana mı öyle geliyor? Dur bir dakika. Tamam.
Anne.
Oğlum bir çeviriyorum direksiyonu kaymaya başlıyor. Allah Allah.
Anne bak şu an gerçekten saçmalıyorsun ya.
Baksana ben bir şey yapmıyorum. Bak bir tık şöyle döndüreyim. Hayır.
Şimdi git Süleyman annedesin.
Oh yeah baby.
Bizi suçluyorsun.
Sıçrıyor. Anne.
Süleyman Hanım değil. Ya siz benim bu gece
Bas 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 bas.
Ya işte sebep de bu. Hep sen, hep ilk düşündüğün şey kendinsin.
Hayır. Aa, dur.
Ablam ya da ben, biz Reyhan Hanım'ı bu kadar benimsediysek onu senin yerine koyduğumuzdan falan değil. Küçücük de olsa birisi bize bir sıcaklık hissettirdiği için.
Oh shit.
Az da olsa bizi kendinden çok önemsediği için. İnsan bunu başkalarından değil, en çok annesinden görmek ister. Ablam öyle söylemek istemedi, eminim. Çünkü ben de benzer şeyler söylediğimde kastettiğim hiçbir zaman söylediğim şey olmadı. Keşke bunu anlasan da bir şeyleri bir kez olsun farklı yapsan.
Hadi bakalım. Uç.
Son muydu? Sondu.
Kaçıncı olursam olayım.
Gelmedi.
Sağ ol Sezen. Ben gidip bir bakayım. Aslı, lütfen. Çok yoruldun artık dinlenmen lazım. Evet abla yat hadi. Sağlığını düşün. Annene sonra.
20 Kaç? 29 saniye. Ebesinin şey. Kaybettim mi? Eksi kaç yedim ha?
İyi geceler abla.
Hayır. Yetiştim. Çabuk.
İyi geceler.
Ah. Oo, tam götümde. Geç tam.
Reyhan çok sağ olun bu arada. Siz de gitseydiniz ablam çok kötü olacaktı.
Aa, biri takıldı la.
Anneniz gelene kadar ben burada dururum. Otururum burada, siz yatın hadi.
Ya.
Reyhan'ım ablamla aranızda tam olarak ne oldu sizin? Yani bir şey olmuş belli ki ama.
Konuşmayalım şimdi.
O, oo. Bir dakika.
Nereden çıktı?
Pro sağlam tutuş mu? Oha harbi.
Tamam. Sağ ol. Ben size yiyecek bir şeyler hazırlayayım mı? Aç mısınız? Yok, biz yatacaktık zaten. Tamam. Ben burada oturur beklerim. Yatın siz. İyi geceler.
What the fucking.
Hülya ne zamandır böyle olmamıştın.
Hadi.
Bir dursan mı artık be?
Hadi.
Ha? Yani iki açılalım diye çıktık bütün gece yatmadan ya susma ya.
Bak 140 50 ile gidiyorum.
Affettin kendini ya.
Ben çok kötü bir anneyim Okan.
Çok iyi.
Nereden çıktı şimdi ya?
Çok iyi.
Tamam anladık işte Aslı.
İşte bu.
Kızım bunu dedi falan. Ya
Hadi görüşürüz.
Ne yaptı kızım sen?
Ne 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 ne. Neyse arkadaşlar, boş boş durdum. Yine de güzel olmuştur diye düşünüyorum. Video bu kadardı. Bye.